Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Telefon çekilişimiz tüm hızıyla devam etmektedir arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bayağı bir talep geldi. Arkadaşlar, videolarımızı sonuna kadar izleyin. Videolarımızı ne kadar izlerseniz, ne kadar beğeni ve ne kadar yorum atarsanız 1000 abone o kadar hızlı bir şekilde ulaşacağız. Kanalımıza abone olup bize destek veren arkadaşlara şimdiden çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çünkü çok hızlı bir şekilde büyümeye başladık. Yani 200-300 abonelerden şu anda 700'lere çıktık arkadaşlar. Yani 1000 abonede 3 telefon çekilişimiz gelecektir arkadaşlar. Bir önceki videolarda yorumlar kısmında belirten arkadaşlar belki görmüşsünüzdür, işte yalan söylüyor diyen. Yani onunla ilgili sistem videomu belirtmiştim arkadaşlar. Ona kapak olsun diye de telefonlarımı böyle sıralamak istedim arkadaşlar. Elimdekinin hepsi ona kapak olsun. Arkadaşlar, çekilişe şu anda bir telefon daha sunuyorum. Yani çekilişin 3. telefonunu sunuyorum. Note 3 arkadaşlar. Note 3 telefon. Sadece ben bunu evde wireless'tan bağlanıyorum. İşte TikTok'ta video falan paylaşmak için kullanıyorum arkadaşlar. Bir önceki telefonumuz J7 Prime'di. Şu anda bir de çekim yaptığım telefon var. Kamerasını test etmek için şu anda bunu kullanıyorum arkadaşlar. J7 Pro. Test ettim arkadaşlar aslında da hani kamera özellikleri falan çok iyi. Yani görüntü kalitesine falan baktım, gerçekten çok iyi görüntü sağlıyor. Ama bir de video çekip sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, onun videosu da gelecektir. J7 Prime'in videosu da bundan sonraki çekeceğim videoda mutlaka gelecektir arkadaşlar. Demek istediğim arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar. Diğer türlü yalan söylüyorum bilmem ne diyen arkadaşlar zaten gelmesin. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Bildirimlerinizi açın ve altına bir yorum bırakın arkadaşlar. Videolarımızı olabildiğince sonuna kadar izleyin ki daha çok insana ulaşsın. Yani bu hem sizin karınıza hem bizim karımıza arkadaşlar. Yani ne kadar çabuk 1000 abone olursa o kadar çabuk çekiliş olacak. Ya bu sizin için de iyi, bizim için de iyi arkadaşlar. O yüzden yani siz bize destek oldukça eminim bu kanal daha iyi yerlere gelecektir. Arkadaşlar, ondan sonra her ay şu şekilde birer telefon. Her ay. 3 telefonu verdik mi arkadaşlar? Ondan sonra bunu, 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 bunu her ay birer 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 size telefonları hediye edeceğiz arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken takipte kalmak, videolarımızı izlemek, beğenmek, yorum yapmaktır. Daha çok insana ulaşsın diye arkadaşlar. Şimdiden çekilişe katılan bütün arkadaşlarımıza bol şans diliyorum. Videolarımızı uzun tutmuyorum arkadaşlar. İlerleyen günlerde yani çekiliş videomuz geldiği zaman o birazcık uzun olabilir. Ama bunları tamamını izleyin. Daha fazla insana ulaşsın. Daha fazla talep gelsin ki videomuzu daha çok insana ulaştıralım. Kendinize iyi bakın.